Arkadaşlar bu gurmut deriz. Bizim Akdeniz bölgesinde ve yaylalarda yetişir. 2-3 seneye bir tutar. Bu sene de ALLAH'IM vermiş. Kullarım faydalansın diye ilacı yok. Gübresi yok. Allah'ımın verdiği bir nimet. Vatandaşlarımız faydalansın diye. Eski zamanda, yokluk zamanlarında atalarımız, dedelerimiz güz aylarında hep bunlarla beslenmiş, yemiş, içmiş. Bizler de o şeyi sürdürüyoruz şu an. Ama ilaçsız, gübresiz olması, Allah'ımın verdiği bir nimet olması ne mutlu bizim gibi insanlara. Böyle bir Allah'ım böyle bir meyveleri bizlere yemek için nasip ediyor, nasip etmiş. Allah'ın verdiğine binlerce şükür.